Aleyküm arkadaşlar. Allah'ın rahmeti ve bereketi üzerimize olsun inşallah diyerek yeni bir videoya başlıyorum. Az önce telefon geldi arkadaşlar. Yani geldi derken bir anda birçok kişiden geldi. Yani artık yolda ölü kuş görse millet beni arıyor arkadaşlar. Çünkü herkese özellikle kurt için, bakın kurt için aramalarını söyledim. Çünkü ihtiyacımız var arkadaşlar. Gerçekten bir kurt ihtiyacımız var. Kurt kızı deneyebilmek için. Kurt dediler. Vardık, çakal çıktı. Olsun yani, içerik çıksın dedik. Hem kurt kızı bir çakal da görmemiştik daha. Çakala karşı reaksiyon ne olacak? Deneyelim dedik arkadaşlar. Allah'a şükür. Yani düşündüğümü kurt kız hakkında, yani kurt kızın cesareti hakkında düşündüğümü yanıltmadı. Yanıltmayacağını da biliyordum zaten. Ufak bir test yaptık. Gerekeni yaptı. Bu köpek yarın kurt testi yapsak %100 diyorum. Bakın %99 demiyorum arkadaşlar. %100 kurda daha alasını yapacaktır. Kurt kız, kurt dayı gibi. Yani tencere yuvarlanmış, hani kapağını bulmuş derler ya eş olarak. Allah da bizim kalbimize göre kurt kızı nasip etti. Çok şükür, Allah'ıma şükürler olsun. Yani nasıl diyeyim arkadaşlar size? Müthiş bir şey oldu. Öyle ufak bir test yapalım dedik. Testimizin sonucunu az çok biliyorduk ama tabii kurt kızı daha yeni yeni, yeni yeni derken 6-7 aydır bizde yalnız. Hani bir çakala karşı, yani şu an sırada kurt var denk gelirse. Kurda karşı nasıl bir reaksiyon? Önceden bir sansar olayını görmüştük. O zaman da sansar olayında da çok şaşırmıştım. O zaman anlamıştım zaten kurt kızın çok cesaretli bir köpek olacağını arkadaşlar, olduğunu. Sonradan bir domuz olayı oldu. Domuz yavrusu. O zaman daha çok anladım hani kurt kızın gerçekten çok kaliteli bir köpek olduğunu. Sonradan da başka bir olayımız oldu mu hatırlamıyorum. Bugün daha daha çok cesaretli olduğunu anlamış oldum arkadaşlar.
Ekstradan bir tane olayımız kaldı. O da kurt. Ama kurda salarken aynen şöyle arkadaşlarım. Sandalyeme yaslanacağım. Sandalyeme. Belimi sandalyeme vereceğim. Acaba demeden, tamam mı? Acaba demeden bacak bacak üstüne atıp şu kapıyı açın diyeceğim sadece. Kurt kızın kapısını açtıracağım, bıraktıracağım arkadaşlar. Kurt kız zaten ne yapması gerektiğini ciddi manada bilen bir köpekmiş. Bizim ona bir şey dememize gerek yok maşallah. Böyle bir köpekle böyle bir dayıdan bakın. İkisinin de test videosunu şöyle yan yana koyarım ben şimdi. Hem dayının kurda dalışını hem kurt kızın çakala dalışını koyarım. Artık nasıl yavrular çıktığına siz karar verirsiniz arkadaşlar. Çok fazla bir şey demenin de çok fazla konuşmanın da bir anlamı yok. Sizlerden bir ricam var. Ben çok yorgunum arkadaşlar. Hakkınızı helal edin. Dün gece de hiç uyumadım. Doğum nedeniyle. Sabaha kadar neredeyse nöbet tuttuk. Tutmamız da gerekiyor zaten. Cefa çekmeden sefa çekilmezmiş arkadaşlar. Şimdi cefasını, yarın sefasını inşallah sürmeyi Allah nasip eder. İnşallah yavruları sağ salim büyütmeyi de Rabbim bizlere hani büyümez, onların büyüdüğünü görmeyi de nasip eder. Onları üretmeyi nasip eder. Soyunun devam ettirebilmeyi nasip eder. Müthiş bir kan yakaladığımızı düşünüyorum. Kanatlı yakaladığımızı düşünüyorum arkadaşlar. Kurt kızla dayının kanını birleştirerekten müthiş işler yaptığımızı düşünüyorum. Rabbim de hani arayıp da yani samanlıkta iğne arar gibi şu anda mesela arkadaşlar iyi köpek yok. Evet, dayı bizim için müthiş bir şey. Anlatılmaz, yaşanır bir şey. Yetiştirenden iğne ucu kadar kimin emeğe geçtiyse, özellikle de Mehmet hocamdan. Yani o soyun devamında bulup yetiştiren atasından dedesinden kim varsa Allah razı olsun. Dayı bizim için hazırdı yani. Sağ olsun Mehmet hocam da yılların emeğini hiç gözünü kırpmadan bizlere al kardeşim bu köpek senin işini fazlasıyla görür diyerek bir kuruş bile talep etmeden sağ olsun bize verdi dayıyı. Biz de sokaktan bir kurt kuzu diye bir dişi bulduk. İyi ki de bulmuşuz, iyi ki de almışız. Evet, birkaç olaylar yaşadık ama değdi, değiyor her geçen gün. Kurt kuz kalitesini ortaya koydukça gerçekten arkadaşlar kurt kuz için her şeye değiyor yani.
İyi ki o gece gece yarısı hem börüyü hem kurt kızı arabaya gözümü kırpmadan atıp götürmüşüm arkadaşlar. Ayrıyetten börüye de ayrı bir parantez açmak istiyorum. Börü de gerçekten annesinin yaşına geldiği, yani 1,5-2 yaşlarına geldiğinde Paşa ve Pusat'ın arkadaşlar. Paşa ve Pusat börünün, bakın börünün 20 adım gerisinden gelir. Size öyle söyleyeyim. Üzülerek söylüyorum. Bakın üzülerek söylüyorum. Paşa ve Pusat'a biraz daha şans vereceğim. Biraz daha şans vereceğim arkadaşlar. Yani çok böyle şeyleri hoşuma gitmiyor. Tavırları. Tavırları çok hoşuma gitmiyor. Evet. Geçen kurt postu denedik. Pusat bayağı bir inatçıydı falan filan ama hani güzel de köpekler. Ben kesinlikle kötü diyemem. Ama iştenlikle iş yapmıyorlar gibi geliyor. Canlısıyla görmek lazım. Canlısıyla bir denemek lazım. O günlerde nasip olacak inşallah. Canlıya gösterecekleri reaksiyonu çok merak ediyorum. Eğer ki bakın canlıda da geri adım atarsalar açık ve net söylüyorum arkadaşlar. Evet, onlar bize paşanın emaneti. Ölene kadar bizim kapımızda kalacaklar ama üretmem. Üretmem arkadaşlar. Üzülerek söylüyorum. Üretmem. Yani neyi üretirim? Ben onu üretirim arkadaşlar. Gözünü kırpmadan dalan köpeği üretirim ki yarın bir gün sırtımı meşe ağacına verip gözüm kapalı davar güdebilmek için ya da davar güttürebilmek için veya arkadaşlar birinin hakkına girmemek için üretmem. Ama ölene kadar kapımızda kalırlar. Onu size söyleyeyim. Pusat ve Paşa bizim için güzel bir güç. Yalnız böyle çok tatmin etmiyorlar. Tatmin etmiyorlar arkadaşlar. Börü kadar yapamıyorsalar, börü kadar dalamıyorsalar ya da dalmak istemiyorsalar onu ben bilirim. Ha şimdi şöyle bir şey var arkadaşlar, onu da size söyleyeyim. Çok da uzatmayalım. Hemen videomuza geçelim. Videoyu da telif olayı oluyor arkadaşlar. O yüzden müzikli yayınlayacağım. İdare edin. Önemli olan zaten görsel. Harıl gurul sesin çok bir önemi yok. Müzik koyarsak biraz daha telif konusu hassas oluyor arkadaşlar. Yani çok sıkıntı olmuyor müzikle birlikte. Her neyse. Yorgun olduğum için de konuşamıyorum bile arkadaşlar. Hakkınızı helal edin.
Ne anlatıyordum arkadaşlar? Börüyü anlatıyordum herhalde. Unuttum gitti. Vallahi konu dağıldı gitti arkadaşlar. Konu dağıldı gitti. Börü kadar bu gece beni tatmin etmediler. Börü bambaşka bir olay. Yani annesi, yani börü kurt kızından nasıl yavru atacağını aslında çok güzel bir örneği arkadaşlar. Börü çok cesaretli bir köpek. Aksine bir de yani Pusat'ın tamam kızınma olayı, evet. Kızınıyor. Sahip çıkıyor. Onu bir av olarak görüp sahip çıkıyor olabilir. Fakat iş yapan köpeğin önüne de dolaşıyor işte. Ha şunu anlatacağım mesela. Bugün sıkıntı olmuş. Biraz sıkıntı olmuş bizim Paşa Pusat dayı arasında bir hırgür olmuş. O yüzden dayı Pusat'tan, Paşa Pusat'tan derken birbirlerinden biraz böyle birbirlerine bu gece çok yakın olmak istemediler. Yoksa dayının ne yapabileceğini az çok siz biliyorsunuz. Hadi Paşa biraz şey değil ama dayı da geri durdu. Dayı çekindiği için değil. Dayı oraya girip de Paşa ile Pusat'ta kafa kafaya gelmemek için muhtemelen biraz geri durdu. O yüzden dayı niye geri durdu, niye dayı girmedi falan filan demeyin. Pusat da, Paşa da biraz Pusat'tan çekiniyor arkadaşlar. Pusat sebebini bilmediğim bir şekilde nasıl olduysa bir liderlik modunda ama hayırlısı Allah'tan bakalım. Ama ben acı ve gerçekleri söylerim. Millet kendi köpeğini böyle hani kötülemeyi sevmez. Hep de abartıyorlar ama ben ne yaşarsam onu söylerim. O yüzden beni çok tatmin etmiyorlar Paşa ve Pusat şu anda. Ha şimdi lan Emre, dayıyla kurt kızın yavruları geldi artık Paşa'yla Pusat'ı gözün görmüyor diyebilirsiniz. Ama öyle değil arkadaşlar. Öyle değil yani. Öyle değil. Ben gözüm kapalı test yapılacaksa yarın bir gün buraya birisi geldiğinde al kardeşim 10 tane yerim var. 10'unu da ayrı ayrı deneyim diyebilmek istiyorum arkadaşlar. Anlatabildim mi olayı? Ne demek istediğimi? Yani garanti verebiliyorsun. Garanti verebilmek için de tabii ki de bu testler yanıltabilir. Test işi çok da sağlıklı bir iş olmayabilir ama köpek az çok kendini o test olayında kısa süreliğine de olsa belli ediyor arkadaşlar. Bugün bizim kurt kızın yaptığı gibi. Şimdilik bu güzel videomuzu izleyin. Sizleri baş başa bırakıyorum. Eğer unuttuysam da buraya kadarki bölümde arkadaşlar ben hatırlattığım zaman sanırsam daha çok ilgi oluyor. Videomuza like ve yorum atmayı unutmayın emeğimiz için. Ayrıyetten de kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Şimdilik iyi seyirler arkadaşlar.